Gülçin değil, dur. Gelsene benimle gel. Kazayı sorun. Cemre Hanım.
Cemre Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Şöyle çıkalım, kapıda kalmayalım isterseniz.
Çok oldum ya.
Çok sağ olun. Ee, öncelikle size de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Gülçin Hanım'dan dolayı.
Evet.
Ee, biraz da manidar paylaşımlar yaptınız. Sanırım sosyal medyadan çok yazan oluyordu. İşte aramadın.
İnsanlar çok enteresan. Bu, bu gibi şeylerde reaksiyonları çok farklı oluyor. Mesela siz bir yakınınızı kaybettiğinizde e, şey Instagram'dan mı taziye edin?
Tabii ki sosyal medyadan yapmayız.
Tabii ki yapmazsınız. Üstelik öyle yapsak bu sefer böyle bir şeyin sosyal medyadan taziyesi mi olur denir. Ama hani alıştım artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Peki siz kendisiyle görüşebildiniz mi? En son ne zaman görüştünüz?
Tabii tabii.
Durumu nasıl? Moralini merak ediyoruz biz şu an.
Nasıl olabilir ki böyle benim var? Yani insan hayatını birleştireceği, sevdiği, yani canım ciğerim dediği kişiyle üç saniye, Gülçin Ergül gibi üç saniye içinde bir bakıyorsun kaybetmişsin, yok yani. Nasıl olabilir ki? Tabii ki çok kötü.
Bir de evliliğe giden bir ilişkiydi galiba. Biz öyle biliyoruz.
Yani benim bildiğim kadarıyla ciddi bir ilişkileri vardı ama hani bana bir şey söylemek düşmez şu noktada.
Sağlık durumu nasıl peki şu an kendisinin sağlık durumunu da merak ediyorum.
Kendisinin zaten daha e, ufak tefek e, işte kırık çıkık şeklinde e, bir durumu vardı. E, fiziksel olarak olan kısmı önemli değil zaten şu an. E, içsel kalpte aynen.
Kalpte bıraktı.
O daha önemli.
Anladım.
Olay daha şu an yeni de bundan sonra bir planları var mı? Neler yapmayı planlıyor? Nasıl bir hayat istiyor kendisine?
Vallahi şu an bunları konuşmak için o kadar erken ki yani biz sadece nasıl olduğunu, e, herhangi bir şeye ihtiyacı olduğunda yanında olduğumuzu ve bu her türlü şey olabilir. Yani e, biz sadece şu an yanında olduğumuzu ve desteğimizi bilmesini sağlıyoruz ama şu an hiçbir şey konuşmak için doğru zaman değil zaten.
Peki bir gruptunuz, e, diğer arkadaşlarla beraber konuşup hep beraber moral için yanına gitmeyi düşündünüz mü?
Şu an işte öyle şeyler için biraz erken. O da pek e, şu an öyle bir modda değil.
Peki düşünür müsünüz böyle bir plan?
Anladım.
Tabii ki düşünürüz canım. Yani ne istiyorsa şu an e, yaparız yani. Hani böyle bir şeyin başka konularla herhangi bir ilintisi, bağlantısı olamaz yani.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ
Biz
Çok teşekkür ederim.
olun.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel. Buralar da çok fena.